Herkese tekrar merhaba arkadaşlar, ben Kadir. Ee, bugün Slide Soccer oynayacağız. Hmm, bu şey birinci bölüm tabi, ilk seri. Ee, herhalde şey, ben bunu daha önce oynadım tabi. Ee, şeyle burada Explore deyince birinci oyuncu, ikinci, iki, ikili işte böyle iki kişilik falan oynanıyor. Ee, açıklama yerinden oyunun adını vereceğim. Siz de Play Store üzerinden indirebilirsiniz. Şup var. Benim para kaç lan bu arada? Para falan toplayabiliyorsunuz bu arada. Evet. Yok ya, geri git. Ha dur dur, o kapaklı olunca o topa sahip oluyorum. Buna şey oluyor. Daha güzel. Bence Golf Red e, Rubik. Bunu değil, bunu almak istiyorum. Red Store. Satın al. Shogun. Crazy Pack. Ha şey, burada almayacağım bir saniye. Çevrim oyunu Expo. Çevrim içi oyunu. Neyse şuradan devam. Kaybetmiş. Aynen. Hemen şey seçelim. Ne olalım? Ee, Yunanistan. Devam. Biz neredeyiz? Biz aynen en alttayız. En alt sol köşe. Biz kimlerle kapışıyoruz? Neyse devam. Yükleniyor. Bu da Slide Soccer şöyle. Tamam. İki gollüğünü yapmayalım. Beş gollüğünü yapalım. Şimdi taktik falan uyguluyorlar burada. Ben bu taktik kullanıyorum. Tamam, başlıyor. İlk o kullanıyor. Tamam. Arkadaşlar bu arada vurması şöyle, şu Yunanistan'da olan mavili olan benim. Şu şu an çeken benim. Şöyle tutuyorsunuz, bırakıyorsunuz, öyle vuruyor tabi. Tabi onlar beni alacak gibi görünüyor. O daha güçlü. Onun kapağı farklı, o parayla almış. Zengin pezevenk. Döndür. Tamam. Şuradaki vuracak kesin. Ben tahmin ediyorum. <laughs> Biliyordum, yemin ediyorum. Aa! Şunu da vuralım o zaman. Hepsi de aldı ya. Bu ne? Oha, o vurdu, ona vurdu. Oo, kale boş durdu. Vur şunu da, İnşallah gider lan. Hadi. Evet, gol. bir sıfır öndeyim. Keşke iki gollüğünü ayarlasaydım lan. beş golü ayarladım. Adam her zaman niye oraya atıyor anlamıyorum ki. Ha şimdi o ona vuracak. Ha, her şeyi de alacak.
Şimdi nasıl kurtaracağım lan bunu? Kaleciyi kaleden çıkarmak istemiyorum ya. Kale boş kaldı işte. Bir çekse gol. Şununla vuracak kesin. Ha ha. İyi ki de beş gollüğünü ayarlamışım. Tamam. Ee, şimdi. Direkt dümdüz mü çeksek? Yok, aynen dur. Şunu al. Şurasını çevir. Zaten ilk başta yüklediğinizde sizi gösteriyor arkadaşlar. Size nasıl oynayacağınızı gösteriyor. Ah, kıvırmasaydım o kadar keşke. Top onlarda. Kesin oraya atma sakın. Düşündüğüm yere atma. Tam düşündüğüm yere atmadı, boşver. Ama o da kötü bir yer. Neyse şuradan vuralım. Ve top köşeye vuracak. Abi adam zeki, yemin ediyorum zeki. Beni itti, gol oldu. Aynen, iyi ki de beşe ayarlamışım. Şimdi o yoksa kazanırdı. En baştan mı açsam oyunu? Düşünemedim. Anlamadım. Dur, beni vuracak, gol olacak biliyorum. Ben biliyorum. Oo. Şu ucunu çevirelim. Bildiğimiz çeviriyoruz. Tamam, önünü kapladık en azından. Ha? Ah ya, top sıkıştı artık. Şimdi nasıl vuracağım? Dur o zaman. Şu köşedekini kaleciye vurayım. Şöyle kaleciye vurayım. Kale ortası boş kalsın. Tamam, ortası boş kalenin. Şimdi o top oradan çıkmayacak biliyorum. O yüzden ben şuraya vurayım. Topu illa çıkaracak. Dur, bu sefer hücum vermek zorundayım. Aslında böyle iyi. Böyle biraz zor kaleye girer sanki. Değil mi? O zaman tamam. Artık üçüsü kaleye koruyor. Adam orada atarsa helal derim bak. Ortadan biri atarsa. Ha ha hayır. Of. Ha. Oo. Lan nasıl? Sen kalenin üstüne kendine vursam nasıl olur? Tamam, kurtardım. Lan nasıl kurtardım? Of, efsane kurtarış. Ama yine gol olacak. Bunlar çok pro çünkü. Bu maç iki saat sürer. İlk golü ben atıyorum, sonra yeniliyorum. Kalenin, şu karşı takım kalesi boş. Taktik adam, taktik ya. Yenecek beni. Şerefsiz. Aynı taktiği mi uygulasam? Giriyordu ama bak. Bak yine aynı yere vuruyor.
Ah ah şimdi sıçtık. Oo vursa gol. Kale boş çünkü. Ha? Bence de maçı en baştan başlatalım. Adam yenecek çünkü. Ha hayır. Hadi hadi. Şerefsiz. Ben de bunun gibi pro olsaydım keşke. Hı. Çekti gol oldu. Kaleciyi kurtarmak böyle gol mü olur? Bana ne ya? Bu ne, kaybettik. Yine devam. Tablet ısındı lan. Ee, devam. Kimle kapışıyorum lan? Bakmadım ona. Kalenin koruma. Ne diyordu orada? Okuyamadım. Tamam lan, iki gollüğünü yapalım. Çim. Galaxy. Tamam tamam, Galaxy'de yapalım. Taktik. Uuu, sağ bayağı bir iyi. Oha o neydi lan? O nasıl oldu? Lan bir adamım gitti benim. Bir saniye, nasıl oldu lan o? Ben şimdi bunu ad adamını kaleye atsam bir şey olur mu? Ona vuracak. E demiştim adam taktik ya. Anlamadım. Bunlar nasıl zeki olabilir anlamıyorum ya. Bu de bunlar bot. Botlar bile çok iyi yani. Aynı sağ. İki gollüğüne tamam. Taktik. Şu taktik yok. Bir geri. Bir iki üç oldu. Ha sıra bende. İşime gelse var ya kendi kaleme gol atarım. Yemin ederim var ya. <laughs> Adamın kalesine topu yaklaştıramıyorum ya. Bu ne? İşte adam bir çekse gol. Ona itecek, o onu itecek. Sonra gol oluyor biliyorum. Çok oluyor böyle şeyler. Bir de adam gitti mi geri dönmüyor. Böyle bir şey var. Çevir ucunu. <laughs> Ya nasıl oluyor ya? Bununla çekeyim lan. Dümdüz çekeceğim valla. Helal olsun lan. Ne biçim vurdu. Helal olsun. Hmm. Heh, bir fikrim var. De ortası boş değil.
İkimiz de gittik ya. Dediğim gibi açıklama yerinde oyunun adını bulabilirsiniz ama oynarsanız çok sinirli bir şey. Yani botlar bile çok şey oluyor. Çok güçlü. O derece yani. Ah, attım bir tanesini ya. Yaşasın. Oh be. Rahatladım yemin ederim. Ona sayı olarak eşit değil. Oh. Ha doğru, bu şey gibi galaksi şeyi değil mi? Bu şey gibi değil. Ben vurunca şey sandım ya. Geri geri sandım. Ya ya da şey oynayak dur. Şimdi değil. X. Ger. Ger. Bir oyuncu. Bunları Galaxy'de bir daha bir daha oynamayacağım. Kon iyi mi? Argenta. Güç. Argenta. Yunanistan olacağım ben. Aha, Yunanistan geçtim dur. Tamam. Grange'ymiş lan. Kapaklar. Klasik. Metal. Tahta. Normal. Zorluk. Zor. Normal olsun. Tamam. Ne biçim sağlam bu? Hay ebene. Yeter artık ya. Of. Başla yeniden. Taktik. Bir Team Grass. Ben bu taktiği uygulamadım yalnız. Neyse. Ah, hayır. Dur. Şunu postlayacağım, gol olacak galiba. Nasıl girmedi ya?
Düşük pil mi? Lan elli dört mi? Ne ala şey oldu? İyi, pil tasarrufunu aç. Aç. Tamam. Pil tasarrufu olunca alt turuncu oluyor lan. Aha dümdüz dur. Dur abi çıktı ya ama. Şerefsiz. Ay. Dur. Ya abi dümdüz seksen çok iyi olurdu. Kaleci içeri etti. Şerefsiz. <laughs> Ne yaptım ben şimdi anlamadım. Tamam gol o gol. Uğraşmayın gol. Bilgisayar kazandı. Bu sefer sikeceğim seni. Aa on üç dakika olmuş. on dörtte kapatayım. Hadi şu sonu atayım da. Hadi gol ol. Neyse on dört dakika geçti. Neyse arkadaşlar bir bölümümüzün sonuna gelelim. Ee, daha çok böyle şeyler istiyorsanız zaten e, görüntülemede ben alacağım. Sonra ben izlerim. Her şeyi izlerim diyorum. Daha çok çekerim. Bye. Dur adam dur son bir vuruş yapayım da bitireyim. Tabii ki de gol olmayacak.